Basın. Bas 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 bas. Korkma bas.
Adam, aha, adamlar tepemizde lan yuh amına adamların okçuları yere bak.
Okçu varsa yukarı çıksın. Okçu varsa yukarı çıksın. Rahat vermeyin onlara. Ver basın. Soldan sızabilirsiniz. Solda açık var.
Ölüyoruz galiba.
O arkadan attı geliyor bu arada.
Yukarıdan at düştü amına.
Birkaç tane atlı geldi evet.
Hiçbir şey yapamaz.
Ama adamın mızrağı yok. Mace de saldırıyor. <laughs> Bas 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 bas. W W W. Durma durma. W. İktir sadece. Sadece iktir. W W W. W W W. Bas baba bas baba bas baba. Yine T K'ya öldüm. Bas baba bas baba. Çok fazla iz kazandık orayı.
Ver. Ver elini titremesin. Tek atmamaya çalışın.
Yukarı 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 bas.
Puşta madene doğru. Puşta puşta puşta.
Yukarı yukarı yukarı.
Kralın yanındayım. Krala ok atıyorlar.
Ver kralları burada. Kralları burada. Krallarına basıyorum ben. Ya da bu kral mı amına koyayım bilmiyorum ki.
Banner'ı var kralın, banner'ı var.
Ha.
Krallarda banner var. İki kralda da. Yukarı basın, loot yapmayın.
Blaze yürü aslanım.
Yukarı basmamız lazım. Canınızı iyiyse basın. Helal diyor bakın ha şu an.
Baroncum bana bir can basar mısın sen?
Eğer ölenler Commoner araya da olsun.
Ver, verdi.
Commoner araya'dan daha yakın. Ölenler Commoner araya seçsin. Helal size, skill'leri biz alıyoruz.
Bir şeyde can bassana ya krala.
Basın yukarı, şu kral piçini öldürün.
Kral içeride beyler.
Çok iyisiniz.
Fazla.
Baron beni görsün al kanka bana bir bacana bas gözünü seveyim. Bana bana bana.
Ok yok.
Hmm.
Bizim kralımız yaşıyor mu?
Yaşıyor, ben de onun şeyindeyim, dibindeyim.
Arkama geç.
Tamam ya. Şu an kill'leri biz alıyoruz. Orayı şu an temizliyor olmanız lazım. Abi Commoner araya doğun. Commoner araya daha yakın gibi geliyor.
Artı çaldı, bizim kaleye götürelim mi? <chuckles> İçi bu şey dolu amına.
Ya dur şimdi dur. Commoner araya da doğun. Koşun. Sol yapacaksınız doğunca. Çok bizden ölen olmadı hala. Biz kalabalığız değil mi?
E, yok kanka şu an azınlıktayız.
Ciddi misin?
Hmm.
Nasıl? Aa, onlar orada çünkü doğuyor.
Onlar orada doğuyor ya. Ben de öldüm.
Buraya niye oturmamışlar?
Ha.
İşte bu, bu arada böyleyse kanka bitmez ben sana söyleyeyim.
Şu an killleri biz alıyoruz ya baksana.
Bakalım. Mizgar toplu oynuyor çünkü.
Tamam gelin yerden loot bulmaya çalışın. Toplu duralım biz de. Canları fullleyin. Kanka doktor sakın ölme. Çok önemlisin şu an.
Dur ok yeme kanka. Ok sıkıyorlar sana.
Beni de fullesene yanındayım.
Har harcamışlar seni galiba.
Komular arena mıydı? Kanka.
Evet. At gel at gel at geldi. Dikkat.
Oy çaktı bir tane bana.
Dikkat et sen kendine, sen yeme.
Tepeden ok atıyor biri.
Çok okluyorlar. Aş biz hala aşağıda toplu, toplu duruyoruz.
Nereden atıyorlar?
Aşağıya gelip toplayabilirsiniz.
Ben biraz daha geri çekileceğim galiba ya.
İhtiyacım var canım.
Burası. Atıyorlar buradan.
Al Sinki Mine'deyiz Züberto.
Sen geri git biraz, evet, riske atma. Ama arkandan da adam gelebilir. Ondan doğma yeri orası. Dikkat et.
Eğer doktor ölürse doktor spellini alın kaçın.
Atlı geliyor.
Dikkat edin puşlayanlara bize. Beyler pushlayacağız, hazır mısınız? Benimle birlikte alt madenden pushlayalım, arkalayalım bunları. Gelsenize. Gelin içeri pushlayın, içeri. İçeri, içeri, içeri. İçeri giriliyor. İçeri gelin benimle.
Şahin arkandan attı geldi Şahin arkandan.
Bizim ekip, bizim ekip ben de gel içeriye. Lan niye iki kişiyiz? İçeri gelin.
<laughs>
Arkandan basıyorlar galiba Burak. Dağıldılar istiyorsan cevap.
Ee, tamam basamayız geri. Çok dağınız harbiden. Tamam. Burada o zaman yaşamaya çalışın sadece. Toplamamız lazım. Bir grup gelince pushlarız.
Atlı geliyor.
Yaşıyor mu?